Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Payback 2'ye devam ediyoruz. Ama arkadaşlar multiplayer oynayacağız. Başladık. Ben daha yeni doğdum. Oo, ateş püskürtücü var herhalde. Evet. Aa, bu ne bu ne? Bu ne be? Aa, ben neden yavaşladım? Bu ne lan? İlk defa oynuyor. Bu ne? Bekle. Anladım. Ateş püskürtücü bizim ana silahımız. Geber. Şimdi sen gel bakayım buraya. Buraya gel. Geberin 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 geberin. Aha, gördün mü? Arkadaşlar bakın bu ne? Lazer diyor. Lazer silahı mı? Oha. Ana yansıyor cidden. Şimdi bu dayı da bir test edelim. Oo, arabanın üstünü yaktı. Ama bu çok kalıcı bir şey değil. Fakat arkadaşlar. Of, araba yandı. Patlayacak patlayacak. Match over. Maç bitti. Nasıl bir şey ya? Ya reklam ne alaka ya, Allah Allah. Yeniden başlayacağız. Neler yaşanacak? Oh, sonunda doğal ateş silahı yine bende. Arkadaşlar şu tarafta düşmanlarımızı öldüreceğiz. Gidelim. Oh. Oyna. Bu mal kim? Bu mal, bu mal, bu mal. Aa, hayır, hayır, hayır. Patlayacak, patlayacak, patlayacak. Ya geri zekalı. Olan onu oldu. Ama bana da oldu. O da değişikmiş. Ya doğru düzgün bir şey olmadı bu. Arkadaşlar yeniden doğdum. Şöyle gidelim. Buradan geçiş var mı? Varmış. Allah. Ben de direkt suya gittik sandım. Şimdi rakipler nerede bakalım. O adam yandı maalesef. Geberin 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 geber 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 geber. Allah, her şey patlayacak, her şey kaçın lan kaçın. Ya hay geri zekalı. Aha, gel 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 gel. Aha patladı patladı patladı. Ya oğlum öleceğim ya, öleceğim öleceğim. Ölmeden önce de bana sıkanı öldürdüm. Ben neden burada başladım acaba ya? Aha gel gel gel. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Gebersene kardeş. İkimiz de aynı anda geberdik ya. Çok doğal bir oyun. Bu ne lan? Adam beni arabamdan indirdi. Bu muydu? Aha kırmızı kırmızı kırmızılı bak bu adam. Of, bayağı bir büyük bir patlama oldu orada. Geberin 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 geberin.
Aa, araba patlayacak, araba patlayacak. Bir de patlatalım, patlamıyoruz. <laughs> Allah Allah. Herkes ölüyor. At. Aa, şurada bir gerizekalı tıkılı kalmış. Bekle bekle bekle, şunu da patlat. Şurayı şurayı da. Aa, ben de geberdim. Herkes geberdi orada. Her yer patladı. Bu kim lan? Takımımıza ihanet ettiler. İhanetçiler. Geberin lan. Geber geber geber. Aha. Adamı öldürdüm. Çok güzel bir şekilde. Aha aha aha. Aha, ihanetçi ihanetçi. Gel lan buraya, gel. Geber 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 geber. Benden önce aha, aynı anda öldük. Bu kim? Bu kim lan? Aa, yanıyor. Ta teyze geberdi. Ya şu malın aracını patlatmak. Bizim takımdan ama sevmedim adamı, şüpheli. Of. Aa, kırmızı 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 kırmızı. Kırmızıdan gelmiş, kırmızıdan gelmiş, kırmızıdan gelmiş, kırmızıdan. Geber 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 geber. Aa öldü, aa öldü. Ben buradan kaçayım. Şimdi şu tarafsız bir adet gerizekalı kim? Ha, şu tarafta lan, bu kim? Bana neden sıkıyor? Oğlum kadın yanarak koşuyor. Ben neler yaşadım? Geber lan, bu nasıl araba, külüstür zaten. Aha, Lamborghini Lamborghini. Alalım. Geberin lan, başlayacağım hepinize. Gerizekalılar. Aa hayır lan, patladı. Aha geberdi. Patrick. Aha Mr. Pink. Ne diyor onu? Şu geber bakayım teyze. Aha geldi geldi, baskın attı vatan haini. Oğlum patlayacak ya. Geber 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 geber. Aa, öldürün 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 öldürün. Öl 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 öl. Oha. Son anda ve benden önce öldü. Şu taraftan gidelim. Bu araba da nedense hamile gibi çok yavaş gidiyor. Geberin lan. Mr. Pink aynı gerizekalı. Ya oğlum bu ne ya? Bak patlayacak, geberecek. Bu kadar basit. Bu kadar kolay adam ölüyor. Geber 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 geber. Lan bana ne oldu?
Adam kendi takımındaki tarafından katledildi. Of, patlama oldu. Ay geri zekalılar size. Geberin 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 geberin. Geberin derken bize olanlar. Of paşam gel bakayım. Yan yan. Aha. Yanlış arabayı yakıyoruz ama yine de patlasın boş. Çok büyük patlama olacak lan, kaç. Geri zekalı adam sen. Aha, kırmızılı geber, kırmızılı geber, kırmızılı geber. Patladı, geberdi işte, bu kadar basit. Bir sıkıyor lan bana. Aha. Aha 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 aha. Kaçın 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 lan, patla patla patla. Of of of, nereler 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 patladı. Gel bakayım sen bir. Bazuka mı lan elindeki? Ya oğlum adam baya kötü öldü. İntihar etti adam kendisi. Öldü şüpheli. Hadi hadi hadi. Aa patlayacak patlayacak. Bu bizim takımdan değil mi? Aa, aa. Otobüs neden patlamıyor ya? Otobüs patlamıyor. Ya oğlum. Gebersene oğlum, adam ölümsüz. Şu tarafsız mı? Yok. Mal kim lan? Teyze ne yapıyorsun Allah Allah ya. Oğlum ne yapıyorsunuz siz orada? Bak şu geri zekalının hemen ölmesi lazım. Bak takip ediyor. Anca arabayla üstümüzden geçer. Of of, yandı yandı, geberdi geberdi. Aha. Bu kadar basit. Ya geberik polis seni. Ya geri zekalılar. Geberin. Ana arabadan çıktı geri zekalı. Lan lan lan. Polis neden ölmüyor ya? Vatan gülüşü vardı adamın. Ya geber ya, geber ya. Of. Sonunda bitti. Birinci elimiz bitti. Ya bu ne ya? Doğal. Continue. Of brawl. Geç geç geç. Yan. Play. Aha. Yeniden başlıyoruz. Güzel taksi. He, ben o kırmızıda geri zekalı öleceğim. Görev basitmiş. Aha şu mal, şu mal, şu mal. Geber lan yerli malı haftasız geri zekalısı. Geber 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 geber. Aha böyle geberirsin işte. Böyle geberirsin böyle. Ya geri zekalı ya. Sokak arabasına binmiş adam. Aa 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 hayır lan, gelme gelme.
Ya ne kadar geri zekalı. Araba da aynı kendisine benziyordu. Hadi götür beni. Geri zekalı seni ya. Anam anam anam. Bura kırmızılar deposu lan sanki. Ya bu geri zekalılar kim? Geri zekalılar değil, adamlar zaten geri zekalı. Zekaları geri yani. Bu kadar basit. Ya gel lan sen buraya. Bir de benim arabamı patlatıyorlar, şekil şükül yapıyorlar. Heh, geber, böyle geberirsin. Son bir adam öldürüp de gidelim hadi şu oyunu. Geber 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 geber. Arkadaşlar bu adam otizmli veya engeli var. Herhalde sırtından konuşuyor da ağzında da sırt var adam. Gel paşam, sen hayırdır? Hayır hayır. Ya şu geri zekalı geber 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 geber. İnsanların arabasını çalmamalısın. Aa, geberdik. <laughs>